Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu birlikte Age of History 2'nin yeni bir bölümü daha karşınızdayım. Age of History 2'de Timur İmparatorluğu ile güçlenme serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son arkadaşlar Asya'nın çoğunluğunu almıştık. Moğol İmparatorluğu oluyoruz anasını satayım neredeyse. İşte bu bölümde arkadaşlar biraz daha Afrika ne anasını satayım, Hindistan'a doğru ilerleyeceğim.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Hindistan ilerledikten sonra Delhi Sultanlığı'nı alacağım herhalde bu bölüm. İnşallah da alırım. Biraz daha güçlü olduktan sonra Delhi'yi alırım. Ondan sonra Buhara'ya dalarım. Safevi'ye dalarım. Saldırmazlık paktı yapalım. Şöyle biz bir şey yapalım aramızda. Olmuyor oğlum, kabul etme. Ticaret yapsak altın vereyim size şöyle bir 16.000. Saldırmazlık paktı. Ne kabul etmediler. Safevi şu anda daha güçlü arkadaşlar. Safevi ile ticaret yapsak. Oğlum gönderemedim ya. Bir saniye ya arkadaşlar. Kabul etmiyorlar hiçbir şekilde arkadaşlar. Neyse. Bu bölümde biraz daha Hindistan'a doğru ilerlerim. Şunu alırım mesela. Bunu alırım. Ondan sonra Delhi'ye dalarım ya. Hatta ben şimdi direkt dalayım ben Delhi'ye. Çünkü bunları almak hiçbir işime yaramayacak şu anda. Aslında ben şuradan ilerlesem Delhi'ye sınır olmadan. Hatta yapalım arkadaşlar. Şu devlet kalmış burada. Bana hemen hemen bir ultimatum. Tamam, aldık onu, çok güzel. O zaman arkadaşlar biraz ordu koyayım sınıra. Şu Hindistan tarafını alayım, ondan sonra Delhi'ye dalarım. Evet arkadaşlar, hemen şuradan Shion diye şunu hemen savaş ilan ediyorum ben. Buna arkadaşlar bu arada Delhi güçlenmeye başladı. Delhi'yi hemen almam gerek. O çok fazla güçlenmemesi gerek çünkü. Güzel, aldık bunu. Harbiden arkadaşlar Delhi şu anda yukarı doğru ilerliyor. Hatta anasını satayım sınırıma ulaşmış. Keşmir'i ben alacaktım, o aldı. Bakalım inşallah hiçbir sıkıntı olmadan Delhi'yi alabilirim. İnşallah hocam, inşallah. Ben sınırlara bayağı bir ordu koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda eksi yiyoruz. Paramız da neredeyse çok az kaldı. Paramız bitmeden arkadaşlar dalmamız gerek çünkü aksi takdirde arkadan falan bize girebilirler. Bize arkadan girirlerse şu anda çok sıkıntı iş yaparız şu anda biz harbiden. Dışında 10.000 yaptım, çok güzel. Hemen arkadaşlar Delhi'ye savaş ilan ediyorum. Orissa gelecekmiş. Orissa kimmiş? Şu. Orissa güçlü değil. Güçlü de güçlü yani, boş verin siz.
Falan filan dersin.
O gelmeden ben Delhi'yi düşürebilirsem arkadaşlar çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, yine şerefsizler faydalandılar anasını sattıklarım. Delhi'ye saldırdılar. Aldılar Delhi'nin çoğunluğunu. Ben hiçbir şey alamadım ama bakalım ne olacak. Yani çoğunluğunu onlar aldılar. Delhi şu anda toza karıştı anasını satayım. İnşallah barış yaparlar da Delhi'nin bir toprakları bize kalır. Yani böyle hiç olmadı. Evet.
Ananı satayım. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Sibir bana girdi arkadaşlar. Yukarıdan arkadaşlar Sibir'i bir şekilde bu şekilde sıkıştırmam gerekecek. Evet, şu anda biz baya kötü durumdayız. Neyse, haydi bakayım. Aha, Uçça da dalmış. Aha, Buhara da dalmış lan, ananı satayım. Evet, Buharalar da bana girdiğine göre artık arkadaşlar Timur diye bir şey kalmadı herhalde. Ben artık yokum arkadaşlar. Neyse, Ming'den bari biraz yardım isteyelim. Benim bu durumu bir şekilde toparlamam gerek arkadaşlar. Aksi takdirde Timur diye bir şey kalmayacak. Evet arkadaşlar, Ming ordu falan getiriyor ama inşallah orduları gelecek yani. Safevi'yi de savaşa çağırdım da şu anda ne yaptığı bilinmiyor. Evet arkadaşlar, savaşın çoğunluğunu neredeyse bitirdik. Buhara hala 20.000 ordu falan basmaya devam ediyor. Ben biraz devletlerle biraz yardım aldım şu Nogay ve Safevi devletiyle. Ming zaten ittifakım olduğu için o bayağı yardım etti. Ming anasını satayım 50.000 ordu şurada tutuyor. Şurada 20.000, şurada 20.000. Adam buradan 20.000 orduyla saldırıyor. O biraz sıkıntı getiriyor 20.000 ordular ama İnşallah haklanacağız bu savaşı. Evet arkadaşlar, savaş neredeyse bitti diyebiliriz. Bitti neredeyse, evet yani. Şimdi şu şekilde biraz daha toprak alalım şuradan. Ya burada karlı çıkan kim oldu? Safevi filan, onlar karlı çıktılar ama Ming de bayağı karlı çıktı bu arada. Evet, ben topraklarımı geri aldım. Buhara ananı satayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir saniye. Evet arkadaşlar, savaşı bitirdik. Ya baya...
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Lan Buhara hala çıkıyor, yeter artık bak ha. Oğlum neden bırakıyorsun şu adamı serbest lan? Evet arkadaşlar, savaş bitti. Çok güzel. Şimdi biz ne yaptık? Biz hiçbir şey yapmadık yani. Nerede yaptım aslında, ben <laughs> bayağı bir şey yaptım ama en çok Safevi ve Nogay ordusu falan yararlandı bu savaştan. Safevi kaçıncı? 6.ya düşmüş, 15.ydi, ben 9.yum. Daha barış yapacağız. Sibir'i alacağım komple. Sibir beni bayağı zorlamıştı çünkü. Hemen alalım. Ming de bu arada alacak herhalde toprak. Tamam, kalsın şu şekilde. Ming sen alma la. Tamam, Sibir'i aldık. Bir de Buhara ile barış yapalım. Yine isyan çıkmış oğlum, isyan nereden çıkıyor? Ha, buradaymış lan. Kör müyüm oğlum ben? Sıkıntı yok, bastırırız. Hemen asimile yapalım anasını satayım çünkü isyan çıkmaya devam edecek. Biraz borç almam gerekiyor. Ben tekrardan 10. sıraya geldim. Burada karlı çıkan kim oldu? Safevi ve Nogay. Bir de Ming tabii ki de. Ming Ming ikinciye düşmüş lan. Birinci kim oldu o zaman? Anan Avusturya arşidikalığına bakın siz. Anasını satmış ortalığın. Neyse. Biz ona çok yaklaşmayalım. Moskova kinevizliği 3. sıraya yükselmiş. Onunla da ilişki geliştirirsek gayet güzel olur. Moskova'nın da bize dalmasını istemiyorum arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şu toprağı Kazan Hanlığı'na vereceğim. Tamam. Verdim, güzel oldu. Dalmasın maksat bana ya. Sibir'e dalarız. Buhara'yla burada. Buradan yine karlı çıkan ben oldum arkadaşlar bu savaştan. Zaten neyse, şu anda video kaç dakika oldu bilmiyorum. Bayağı az sürmüştür muhtemelen. Biraz da o yüzden oynayacağım ben. Delhi'ye yine Delhi gitmiş lan, anası satayım. Ming almış Delhi'ye. Oğlum ben ne yapacağım? Nogay'a mı dalalım? Nogay bana yardım etti ama şimdi ona dalmak biraz sıkıntı. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok ki. Dünya bu şekilde işliyor yani. İnşallah bu şekilde işliyordur. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ben yine savaş filan edeceğim arkadaşlar. Oğlum Nogay bayağı güçlü lan. Baksanıza 3000 burada var. Şuraya bakalım bir de. Nogay bayağı güçlü arkadaşlar, benim sınırlara olabildiğince fazla ordu basmam gerekiyor. Yine Delhi'de yaşadıklarımızı yaşamayalım maksat arkadaşlar. Olabildiğince biz ordu basalım. Evet şu anda eksideyiz. Nogay'a dalacağım o yüzden mecbur. Nogay'a daldım. Kusura bakmayın ama yani güçlenmem gerekiyor benim de. Evet. Şu anda ben bitmiş bulunmaktayım. Ordunun büyük bir çoğunluğu şu anda gitti arkadaşlar. Şu gerideki orduları da getireyim bari. Evet şu anda gidiyoruz. Oğlum bir saniye lan, nereye gittim lan? Tamam, bu taraf bitirdik. Şimdi sırada bu taraf var. Tamam, Nogay bitti. Biraz zorladı ama bitti. Nogay'ı aldık komple ve barışımızı yaptık. Yani yapmak istemezdim ama yani bu da mecbur bir şey. Benim güçlenmem gerekiyor. Eğer ben güçlenmezsem başkaları güçlenecek ve beni bitirecek. Evet arkadaşlar, şu anda ben bir saattir kayıttayım. Bayağı yoruldum ama video muhtemelen kısa oldu. O yüzden bitirmek istemiyorum videoyu da. Başka ordum yok mu lan benim? Sadece 30.000 ordum mu var? Herhalde. Ordu bakımına bari biraz basalım. Hatta şunu da tam bir 30.000'e tamamlayalım biz de. 30.000 tamam. Neyse biraz da oynayacağım. Maksat video kısa olmasın. Buhara'ya dalıp bitireceğim onu arkadaşlar. Safevilerle ilişkimi geliştireceğim. Saldırmazlık paktı imzalayamıyorum. Düşmanların kimmiş senin? Macarlara biraz sövelim. Maksat ilişkimiz iyi olsun. Düşmanın kimmiş? Buhara Hanlı. Buhara'nın anasını avradını.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Bana da daldı çünkü. Oğlum Buhara senin düşmanın değil mi? Nasıl oluyor lan bu? Kırım Hanlı. Kırım'a bak sövdüm. Tamam oldu. Osmanlı'ya sövmem. Macaristan'a sövdüm. Oğlum sövüyorum, ilişkimiz azalıyor. Nasıl oluyor lan bu? Tamam, Safevilerle saldırmazlık paktını imzalamayı başardık. Sıradaki hedef arkadaşlar ilişkilerimizi geliştirip onunla ittifak kuracağız. İnşallah kurabiliriz.
Kurarsak gayet güzel olur arkadaşlar. Hiç kimseden artık korkmamıza gerek kalmaz. Kuramazsak da yapacak bir şey yok artık diyeceğim. Tamam, Buhara'yı komple aldık. Yani sonunda senden kurtuldum Buhara. Yine isyan çıktı. Ya yeter artık bak. Sinirlenmeye başlıyorum. Bak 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 bak. Daha bir de ilerliyor lan. Ne biçim isyancı bu. Tamam. Ekonomiyi biraz arttırdım. Şimdi sıradaki hedef Hindistan olacak tabii ki de doğal olarak. Delhi vasallıktan ayrılsa alırım da alırım ya, ayrılmayacak gibi. Multan'a da alalım. Multan, Gujarat, Hindistan'a doğru. Hindistan komple belki elime geçirebilirim. İşte Hindistan komple alırsam iyi olur. Mesela bunlar bayağı güçlendiler bu arada Delhi Savaşı'ndan sonra. Acaba video uzun mu ya? Bilmiyorum ki ben de. Neyse. Ben bayağı yoruldum arkadaşlar. Mecbur videonun <laughs> burada sonuna geleceğim. Bir saattir. Bir saat. Evet, tam bir saat olmuş. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün burada sonuna gelelim. Yani çok bir şey yapmadık. Aslında çok bir şey yaptık yani. Buhara'yı aldık. Buhara'dan sonra ne yapmıştık? İşte Sibir'i aldık. Hindistan'ın birkaç kısmını aldık. Falan filan, yani bayağı güçlendik bu bölümde. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.